Döner makinesi seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor biliyor musunuz? Gelin anlatalım. Öncelikle döner makineleri elektrikli ve gazlı olmak üzere iki farklı enerji tipinde üretilir. Elektrikli modeller daha kontrollü ve hijyenik bir pişirme sunarken gazlı makineler yüksek ısı gücüyle yoğun işletmelerin vazgeçilmezidir. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta işletmenizin altyapısı. Eğer doğalgaza uygun bir altyapınız varsa doğalgazlı modelleri, yoksa elektrikli modelleri tercih edebilirsiniz. Diğer dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta da motor konumu. Alttan motorlu makineler sıcaklık ve yağdan etkilenmez, uzun ömürlüdür. Üstten motorlu modeller ise kompakt tasarımlarıyla dar alanlar için idealdir. Bunlara ek olarak bir de motorsuz döner makineleri var. Bu modeller küçük işletmeler için pratik çözümler sunarken motorlu modeller ise yoğun işletmelerin iş yükünü oldukça azaltır. En önemli konu ise kapasite. Bunu işletmenizin günlük satışına göre seçmelisiniz. Gereğinden büyük ya da küçük bir döner makinesi hem maliyet hem de müşteri memnuniyeti açısından sorun yaratabilir. Siz de işletmeniz için doğru döner makinesini arıyorsanız mutbex nokta com'da ihtiyacınıza uygun profesyonel modelleri bulabilirsiniz. Sizce döner makinesi seçiminde en önemli kriter hangisi? Yorumlarda paylaşın.